CNN Türk ekranlarından ve Şehir Şehir Belediyeler programından herkese merhabalar. Ben Bestu Uyanık. Bu hafta programımızdaki durağımız turizmin cenneti diyebileceğimiz Alanya. 300 bin kişilik nüfusuyla Alanya turizmden eğitime, sağlığa, kültüre ve doğasıyla adından söz ettiren bir belediye. Tabii sahillerini de göz ardı etmek mümkün değil. Çünkü 16 belediyenin birleşimiyle 70 kilometrelik dev bir sahilden bahsediyoruz ve turizmdeki en ana gücünü de Alanya bu sahilinden alıyor. Şimdi gelin sizinle Alanya'da şöyle güzel bir tura çıkalım. Hemen ardından da Belediye Başkanı Adem Murat Yücel bize yerel belediyelerde yerel seçimlere dair yol haritasını detaylarıyla anlatsın. CNN Türk ekranlarına tekrar hoş geldiniz. Yerel seçimlere sayılı günler kaldı. Artık hazırlıklar iyice hızlandı diyoruz her seferinde. Farklı duraklarımız oluyor şehir şehir belediyelerde. Karşımda da Alanya Belediye Başkanı Sayın Adem Murat Yücel var. Ona yerel seçimlere giden bu yoldaki yol haritasını sizler için farklı konu başlıklarıyla soracağım diyelim. Hoş geldiniz efendim.
Sizler de hoş geldiniz. Ekranların başında bizleri izleyen herkese Alanya'dan selam olsun.
Adem Bey, söz konusu Alanya olunca turizmle başlamadan olmuyor. Çünkü sizin sahilleriyle ünlü bir belediyeniz var. Yani arkada biraz dağlık bir yapı olduğu için iyicene bir sahilde kentleşme, turizmleşme durumu var. Bana biraz turizmden bahseder misiniz? Çünkü sağlık turizmi var, kongre turizmi var. Daha gelirken bir kongreye denk geldik. O yüzden olmazsa olmaz. Bir anlatabilir misiniz bize?
Tabii ki Alanya denince dünyanın en güzel şehirlerinden birisi. Tabii ki Alanya'nın vizyonu ve misyonu çok değeri var ve çok öncelere dayanıyor ve bir kültür şehri aynı zamanda. Ve şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Alanya Selçuklulara başkentlik yapmış, Osmanlı'ya liman şehri. Cumhuriyet döneminde de turizme açılan, daha doğrusu dünyaya açılan ilk pencerelerinden birisi turizme açılan ve bu vesileyle de Alanya'da turizm demeden geçilmez. Çünkü Alanya artık alternatif turizmlerle de öne çıkan ve
Evet.
neredeyse ülkemize gelen turist sayısının 3'te 1'i Antalya'mıza, Antalya'mıza gelen turist sayısının da neredeyse 3'te 1'i de Alanya'da ağırlıyoruz. Bu da 4 milyonlara yaklaşıyor. Tabii ki buna da Gazipaşa Havaalanı'nın açılmasıyla birlikte bu bir yaklaşık, evet neredeyse bugünlerde 1 milyon 200'lere bile sadece Gazipaşa Havaalanı'ndan gelen turist sayısı var.
İyice arttı.
Ve görüyorsunuz ki dünyanın en güzel plajlarından ve sahil şeritlerinden birisi, 70 kilometre denize sahili olan bir ve kuzeye doğru da Konya Hadim sınırına kadar 80 kilometre kuş uçuşu olan bir coğrafi yapıya ve dağlık, kuzeye baktığınız zaman dağlık bir coğrafyası var. Ve bu vesileyle ben her zaman Alanya'mızda turizmle, daha doğrusu ülkemizdeki turizmden övünenlerden birisiyim. Çünkü kısaslara ve dünyadaki turizm destinasyonuna baktığımız zaman gerçekten biz turizmi dünyada ve ülkemizde en iyi yapan bölgelerden birisiyiz. En güzel coğrafyanın bizde olması, en güzel tesislerin bizde olması, en güzel gastronominin bizde olması ve hizmet sektörüyle de öncülük yapan bir ilçeyiz, güzide bir ilçeyiz.
Peki kimler geliyor? Turizm açısından çok zengin diyoruz ama yabancı mı ağırlıyorsunuz, yerli mi?
Alanya çeşitli dillerin, dinlerin, medeniyetlerin, kültürlerin birleştiği bir şehir. Şu anda Alanya'mızda 79 ülkeden 17 bin yerleşik yabancı yaşıyor ve bununla birlikte de senede 3,5 milyona yakında yabancı turist, 500 bine yakında da yerli turisti ağırlıyoruz bu bölgede.
Harika. Peki şimdi kültür sanattan bahsettiniz. Alanya'nın bir de tarihi dokusu var, kalesi var, mutfak mirası var. Bunları korumak için peki belediye ne yapıyor?
Biraz önce söylediğim gibi biz Selçuklu'ya başkentlik, kışlık başkentlik yapmış bir ilçe olduğumuz için Alanya'mızdaki kaleyi ülkemizdeki içerisinde yaşam olan 3 kaleden birisi.
Hı hı.
Ve tabii ki bu da Alanya'mıza ayrı bir güzellik, ayrı bir zenginlik katıyor. Bunu da biliyorsunuz 37 yıllık bir hayalimiz olan teleferikle süsledik, gerçekleştirdik.
Gerçekleştirildi.
Daha doğrusu 2017 sezonuna baktığımız zaman veya 16 sezonuna baktığımız zaman kaleye ziyaretçi sayısının 147 binlerde olduğunu, bu sene sadece daha 10. ayın sonunda 804 binlere, yani neredeyse 1 milyona çıktığını görüyorsunuz ve şehrimiz gerçekten bir doğa harikası, bir kültür abidesi. Tabii ki bunu da şehirde gördüğünüz zaman Damlataşı'yla, Kızıl Kulesi'yle, tersaneleriyle, tophanesiyle, bedesteniyle, burçlarıyla, iç kalesiyle, sarnıçlarıyla, tarihi evleriyle Ehmedek bölgesinin Sarayburnu'na kadar Alanya'nın Hıdrellez Kilisesi'yle, avcı köşkleriyle, ne bileyim Alarası hanlarıyla, Dim mağarasıyla, Dim çayının güzelliğiyle, yayla turizmiyle, doğa güzellikleriyle Alanya dünyanın en güzel yerlerinden birisi. En huzurlu ve en mutlu yerlerinden birisi.
Eminim öyledir. Dim çayını da ben eskiden beridir duyardım. O yüzden buraya gelince de bir fırsatımız oldu diyelim. Peki şimdi biz doğasından bahsettik, tarihinden bahsettik. Bir de şu yapılaşmasına gidelim. Çünkü yüksek yapılar çok fazla yok. Kentsel dönüşüm anlamında önemli birkaç tane projeye siz imza attınız. İmar konusunda ve sizin çok övünerek aslında da hakkınız, her mahallede bir park projesi var. İnsanımız artık doğayla yakın olması anlamında bu çok önemli bir atılım. Neler oluyor imarda, kentsel dönüşümde?
Biliyorsunuz ki bizim bu bölgede bu 6330 sayılı yasanın çıkmasıyla, Büyükşehir Yasasıyla bu bölgede 16 belde, bir merkez ilçe ve 68 köy ve 84 yaylamız var. Bu Büyükşehir Yasasıyla artık da hala üzerinde tartışmaların olduğu ve iyi mi geldi, kötü mü geldi tartışmaların uzun yıllar daha da süreceğine inandığım ve tasvip etmediğim bazı yönetim şekliyle ilgili Büyükşehir Yasası'nın bu bölge için da hala bunun tartışmaları sürüyor. Ama tabii ki bu bölge dönem ilk bizim dönemimizde rastladığı için biz bu gerek araç gereç, gerek kalifeli personel, gerekse ekonomi, gerekse bölgenin iyi bir yapılanması, belediyenin iyi bir kurumsallaşması ve bölgesel olarak her yere hakim olabilmek konusunda çok iyi bir yapılanmaya ve kurumsallaşma ihtiyacımız vardı. Bu geçen zaman zarfı içerisinde de çok iyi bir yapılanma ve kurumsallaşmaya imza attığımızı söyleyebiliriz. Bu şehirdeki her tarafa, yaylalara, köylere, beldelere ve merkeze. Çünkü yörük kültürü olduğu için bu bölgede herkes merkezde yaşadığı kadar da yaşam sürecini belde, köy ve yaylalarda bizim yaylalarımız çok kıymetli ve değerlidir ve yaz yaşamlarımızı halk olarak hep orada geçiririz yerli halkların ve şu anda da bu bölgede yaşayan 81 ilde göç alan vatandaşlarımız da buraları tercih etmeye başladılar.
Evet.
Ve bu vesileyle sosyal alanlarımızı 2014'ten bu yana 975 bin metrekare olan sosyal alanlarımız şu anda 2 milyon 400 binlere, neredeyse 3 katına yaşamak ve bizim hep biz iddialı ve mesnetli iddialar ortaya atarak yönetim şeklimiz vardı ve bütün bu mahallelere De yaşanabilir sosyal alanlar ve parklar oluşturmaya çalıştık ve oluşturduk da o 68 köyümüzde neredeyse 2-3'ünde veya hadi bilemedim 5 tanesinde park ve sosyal donatı alanları varken şu anda 68'in tamamında var ve bu zaman dilimi içerisinde 122 adet yaşanabilir alan, sosyal tesis ve parklarımızı oluşturduk.
Harika. Hı hı.
11 tanesi devam ediyor, 40 tanesi de projelendirilmiş bir şekilde Alanya'ya insanların zamanlarını ve tatillerini, çocuklarımızın keyifli bir ve renkli bir zaman geçirebilmek için var gücümüzle çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğiz. Şehirde kentsel dönüşüm olarak nitelendirdiğimiz, çünkü bu şehir gerçekten tarihten bu yana ve çok eski bir yerleşim alanı ve bir zamanların en kıymetli olan bölgeleri şimdi o kıymetten daha bir yenilenmediği sürece ve sosyal alanların da artmadığı sürece bölgelerin yenilenmesi gerekiyordu. Biz de şehirde o bölgeleri kentsel dönüşüme sokarak ve iyi bir planlamayla şu anda bu eski bölgeleri yaşanılabilir hale ve cazip bir şehire dönüştürmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Çünkü 16 beldede 2014'ten önce birçok planlama alanları oldu. Onların üzerlerine artılar koyarak iyi bir planlama şekliyle yaşanılabilir ve cazibe merkezlerini oluşturarak bu şehri kent meydanlarıyla ve sosyal donatı alanlarıyla yenilemeye çalışıyoruz ve yenileyeceğiz de.
Peki kentsel dönüşümde ne kadarlık bir yatırım yaptınız şu ana kadar?
Bu şehrin birçok bölgelerinde ada bazlarında kentsel dönüşümler oldu. Ama bizim mahalle bazındaki yeni dönüşümlerimiz yeni başladı. Planlamalar ve kademe kademe gidiyor. Şu anda sanırım yılbaşından sonra veya yaz başı, yani bu sezondan sonra büyük bir ihtimalle belirli bölgeler, sanayi bölgesi dediğimiz, Cumhuriyet bölgesi dediğimiz, Cumhuriyet Mahallesi bölgesi dediğimiz yerlerde de tamamını kentsel dönüşüme sokup ikinci etaplarla ve üçüncü etaplarla da şehrin yaşanabilir şehire dönüştürebilmek için kentsel dönüşümlere sokacağız mahalle bazında.
Adem Bey, genç nüfusu peki ne durumda? Bu da bizi bir diğer önemli konumuz olan eğitime götürüyor. Alanya Belediyesi eğitimde nerede ve bundan sonra ne adımlar atılacak?
Tabii ki Alanya Belediyesi sadece yapması gereken temel altyapı, üst yapı, sosyal projeler değil, eğitimde ve sağlıkta da birçok hizmetler yapmaktadır. Eğitim alanında artık Alanya Belediyesi okullar yaptıran, öğrenci yurtları yaptıran, kreşler yaptıran ve camiler yaptıran bir belediye durumunda. Bütün Bölgedeki bütün okulların çevre düzenlemelerini neredeyse yarısına kadarını yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Bir özel okullarda olanın hemen hemen aynısını devlet okullarında da yapmaya çalışıyoruz. Şu anda da bu sene 2 tane okulumuzu belediye olarak yaptık ve Milli Eğitim'e devrettik. Bir tanesi Anadolu Lisesi, bir tanesi de Teknik Lise, Doğu ve Batı bölgelerinde ve birçok okullarımıza da ek sınıflar yapılarak ikili öğretimden tek öğretimlere geçiyoruz. Öğrencilere bölgemizdeki Alanya'mızda üniversiteyi kazanan her öğrenciye ilk yıl burs imkanı sağlıyoruz. Ve buradaki öğrencilerimizin de birçok ihtiyaçlarını, okulların ihtiyaçlarında gücümüz nispetinde de yardımlarımızı esirgemiyoruz. Ve her şeyin eğitimle biteceğini, eğitimle olacağını düşünenlerden birisi olarak ve öyle bir yönetim anlayışımız var.
Adem Bey, eğitimden bahsettik. Şimdi gençler söz konusu olunca tabii spor yatırımları, spor aktiviteleri, yanlış bilmiyorsam Alanya Belediyesi'nin ciddi spor turnuvaları da var. Yanlış mıyım?
Evet.
Ne gibi yatırımlar yapıyorsunuz belediye olarak sporda?
Biz gençliğe sahip çıkmaya çalışıyoruz. Gençliği de spor okullarımızda ve uluslararası ve ulusaldaki birçok organizasyonda destekliyoruz. Belediyemizin 60'a yakın organizasyonu var. Bunun 13-14 tanesi uluslararası nitelikte, diğerleri de bölgesel olarak. Tabii ki uluslararası plaj futbolumuz, normal futbollarımız, voleybol, triatlonlarımız, güreşlerimiz ve birçok da kültür ve sanat organizasyonlarımız, festivallerimiz, caz festivallerimiz, uluslararası heykel taş sempozyumumuz ve buna benzer birçok organizasyonlar yapıyoruz ve bunları da yapmaya devam edeceğiz. Çünkü gelecek nesili spora sevdirmek, yaşamak, yaşatmak adına birçok projelere imza attığımızı söylenebiliriz.
Adem Bey, biraz da Alanya'nın genel çehresi üzerine konuşalım. Şimdi siz geldiğinizden beridir pek çok yatırım yaptığınız zaman bundan sonra da pek çok planınız var. Yeni belediye binaları, kültür merkezleri, siz bayağı bir çehresini değiştirmek üzerine çalışıyorsunuz. Bugüne gelene kadar, madem yerel seçimlere az bir vakit kaldı diyoruz, neler yapıldı sizin tarafınızdan?
Şunu söylemek istiyorum ki bu yeni yasadan sonra çok güzel başarılara imza attığımızı söyleyebilirim. Çünkü bizim temel prensibimiz üretken belediyecilik, yerinde ve zamanında hizmet etmektir. Çünkü şu anda Alanya Belediyesi kendi elektriğini kendisi üreten, kendi maden kalker ocağıyla ham maddesini kendisi üreten, asfalt şantiyesini yeni kuran kendisi üreten, betonunu kendisi üreten ve bitkisini, park bahçelerde kullanılan bitkisini kendisi üreten bir belediye durumuna geldi. Yazlık ve çok yıllık bitkileri de de mevsimlik bitkileri de kendisi üreten ve böylelikle hem tasarruf ediyoruz hem de iyi bir şekilde sağlıklı büyüyoruz. Çünkü zeminine attığımız her işin yıllarca belediyemize hizmet verebilecek tesisler inşa ediyoruz.
Hı hı.
Ve böylelikle de biliyorsunuz 37 yıllık hayalimiz olan teleferiği gerçekleştirdik. Şimdiki bu 17 belediyenin birleşmesiyle yetersiz kalan belediye binamızı, yeni belediye binamızın şu anda büyük bir ölçekte tamamlandı. Hatta oradaki amacımız kentler meydanlarıyla bilinir, meydanlarıyla anılır. Biz de yeni meydan oluşturabilmek için bu mevcut belediye binamızı oradan kaldırıyoruz ve bu ülkemizin en güzel meydanlarından birisini oluşturmak için ve yakında da biliyorsunuz kazmayı o bölgeye de vuracağız.
Hı hı.
Ve şehrimizin daha doğrusu doğusunda ve batısında yeni kültür merkezleri, düğün salonları oluşturduk. Daha hala da gerek merkezde olsun gerekse de batı bölgemizdeki planlamanın içerisine aldığımız temellerini atıyoruz. İşte Sayın Devlet Bahçeli yaşam alanının konumunu biliyorsunuz. Şu andaki en güzel bir sosyal donatı alanlarından oldu. Biliyorsunuz Engelsiz Kent Yaşam Merkezi olarak dünyada ve ülkemizde zaten engelsiz kent yaşam olarak ilk 3 belediyeden birisi de diyebiliriz. Dünyada da örnek alınan bir şehir olarak. Çünkü birçok yönetmeliğimizi engelsiz kent olarak düzenliyoruz. Gerek imarımızda, gerekse sosyal donatı alanlarımızdaki ve biliyorsunuz Yaradan'dan ötürü de hayvanlarımız, hayvan sevgisi içinde ülkemizin en güzel hayvan barınağını 25.000 metrekarelik üzerinde ve neredeyse 750 bin tane hayvanın o barınakta da sağlıklı bir şekilde, sağlıklı bir koşullarda barınabilmesi ve bakım evleriyle birlikte, üniteleriyle de o bölgeye de oluşturduk.
Evet.
Yenilenebilir enerjiye de ülkemizdeki en büyük enerji, elektrik, GES projesini yaptık. Kamu kurum kuruluşları içerisinde de ve elektriğe bize para vermeden mahsuplaşarak ve hem belediyemize gelir elde ediyoruz hem de belediyenin yaklaşık 350'ye yakın abonesinin parasını da oradan kurtarmış oluyoruz.
Zaten Alanya'da güneş zenginliği açısından çok iyi bir coğrafyaya sahip aslında.
Evet, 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 evet. Görüyorsunuz ki buradan İstanbul'u geçecek kadar da asfalt 4,5 yıldaki hizmetimiz bu son yıldaki da hala da devam eden 1000 kilometreye yaklaştı. Bunu beton yolları da ilave ederek evet, Alanya Belediyesi'nin de beton demişken beton fabrikasının da olduğunu da söylemek isterim.
Harika.
Evet.
Şimdi engelsiz kentten bahsettiniz. Engelli vatandaşların hayata katılması, hayatta kendilerini değerli görebilmeleri her belediyenin aslında en önemli görevlerinden bir tanesi. Sizin sosyal belediyecilik anlamında da çok önemli adımlarınız var, yardımlarda bulunuyorsunuz.
Evet.
Bu engelli vatandaşların hayatını kolaylaştırmak için de Alanya Belediyesi neler yaptı şu ana kadar bu konuda?
Engelsiz Yaşam Merkezimiz olarak merkezimiz var ve o bölgede 1900'ün üzerinde engelli vatandaşımız buradan destek alınıyor. Psikiyatriler, sosyologlar, diğer eğitmenler, kurslar ve o bölgede hem aileleri hem de kendileri için çeşitli kurslarımız, el sanatları, resim atölyeleri ve buna benzer birçok atölyeler. Daha doğrusu sosyal alanda da Gönül Pınarı merkezlerimiz, birçok ekmek projemiz, birçok giysi projemiz, birçok ambalaj atıkları projemiz, sosyal projeler içerisinde yaşlı bakım ev hizmetlerimiz, doktor sağlık hizmetlerimiz, bütün mahallelerimizde ve bütün köylerimizi senede en az birer kere veya ikişer kez tarama yapıyoruz.
Evet.
Sağlıkla ilgili kuaför hizmetlerimiz, aşevlerimiz, Ramazan'daki etkinliklerimiz, sosyal kartlarımız, buna benzer birçok giyim, evsiz kalanlara ev, açsız kalanlara aş projelerimiz, eğitimle ilgili burslarımız ve okullara desteklerimiz, birçoklarını saymakla bitiremediğimiz sosyal projelere ekip arkadaşlarımızla birlikte iyi imzalar attığımızı söyleyebilirim.
Peki son olarak da istihdamını merak ediyorum. Alanya şimdi turizm her seferinde diyoruz ki 40'tan fazla sektörü besleyen bir ana sektör. Hizmeti var bunun, yemeği var, içmesi var, ulaştırması var. Ne gibi alanlarda istihdam imkanı sağlıyor Alanya ve siz ilerideki dönemde mesela bir adım daha bunu arttırmak isterim dediğiniz bir alan istihdamda?
Biliyorsunuz ki Alanya bölgesi turizm bölgesi olduğundan dolayı birçok kalifeli eleman konusunda istihdam açığımız var mı derseniz var.
Hı hı.
Ama maalesef ki ben sağlığa, eğitime, bu bölgenin sosyal projelerine veya temel belediyenin yapması gereken projelere hepsine bir çözüm bulabiliyorum. Ama maalesef istihdam konusunda da tek üretemediğim konu bu. O da şöyle, onu da söyleyeyim.
Öyle mi?
Herkes belediyede çalışmak istiyor.
Hı.
Herkes kamu kurum kuruluşunda çalışmak istiyor. Ve tabii ki bu da bize bir sıkıntı oluşturuyor ama bölgemizde istihdam açığında bu turizmde çünkü 28 bin esnaf var.
Hı.
300 bin Lokal nüfus, yani nüfus var. Neredeyse 11 kişiye bir iş merkezi düşüyor.
Evet.
Baktığınız zaman ama turizmde çalışan kişinin 50 ile 70 bin arasında değişiyor mevsimine göre. Kışın tabii ki daha düşüyor bu oran. Ama herkesin de mücadelesi 12 aylık bir iş yeri ama turizmde 8 ile 10 ay arasında değiştiği için kış mevsiminde bir istihdam açığı oluşturuluyor. Bu bölgenin üniversitelerle desteklenmesiyle birlikte bu dönemde bu bölgenin alternatif turizmlerle desteklenmesiyle, tarımla desteklenmesiyle bu bölgedeki istihdam açığını belirli bir ölçüde minimuma indirebileceğimizi düşüncesinde içerisindeyiz. Tabii ki gelecek dönemlerde de belediyenin de bazı projeleri var. Şirketleşme gibi bu dönemde yapamadıklarımızı gelecek dönemlerde inşallah şirketleşme ile bütünlük sağlayarak belediyemizin de buna mahsus münasıran birçok istihdamla ilgili projeleri var.
Peki tarım anlamında merak ettim, nasıl desteklenmeli sizce Alanya?
Şu andaki benim her zaman söylediğim bir konu vardır. Turizmde artık konaklamanın tahsislerinin bir anda da durdurulması ve diğer alternatif turizme, sağlıkla, eğitimle ve spor turizmi ile ilgili destek verilmesi gerektiğini, bu bölgesinde gerek hazinenin gerekse orman arazilerinin tarımda kanunlar çerçeve içerisinde üretimi yapılabilecek projelerle desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü verimli arazi, kıyı bölgelerindeki arazilerin çünkü birçoğu ticareten değerlendirdiği için arazilerin bedelleri çok yüksek olduğundan dolayı tarım yapılmamakta. Diğer kıraç bölgeler ve dağlık alanlarda da coğrafi yapı ve iklim şartlarından bazı bu bölgedeki ne bileyim muz gibi, narenciye gibi üretilmesi biraz daha maliyetleri çok yüksek olduğundan dolayı o bölgelerde ve kıyı bölgelerinde biraz desteklenmesi gerektiği düşüncesi içerisindeyim.
Hı hı. Seracılık zaten var, hayli yaygın.
Var, var yay.
Gelince direkt dikkat çekiyor. Seracılık mı, daha doğal tarımdan mı bahsediyorsunuz?
Biz genel olarak doğal tarımdan ama seracılık olarak da desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Adem Bey, ben sizinle ilgili her belediyeme gelenle görüşürüm diye bir duyum aldım. Anladığım kadarıyla siz hem Alanya'da hem de bu çevrede çok sevilen bir belediye başkanısınız.
Çok sağ olsunlar.
Mesela yeni dönemde, şimdi Mart'ın sonunda biz seçimlerle yeni bir döneme adım atacağız. Adem Murat Yücel'in şusu değişmez dediğiniz özelliği bu mudur? Vatandaşı yakınlığı mıdır?
Adem Murat Yücel'in şahsiyetiyle ilgili hiçbir şeyin değişmeyeceğini ilelebet söylemek isterim.
Hı hı.
Çünkü biz insan odaklı çalışıyoruz, insanlara dokunuyoruz, insanların bize dokunmasına izin veriyoruz. Genel prensibim de şöyledir: yol yap, su yap, ne yaparsan yap, hizmet et, sosyal projeler üret, Onları belediyemizin yapması gereken bir şeydir ama insanların gönlünü alamadığın zaman bir hiç olduğunu çok iyi biliyorum. Onun için de var gücümle insan odaklı projeler üretip insanların bana dokunmasını, benim de onlara dokunmasına izin vererek böyle bir çalışmanın içerisindeyim. Bizim kapımızdan 7'den 70'e herkes girebilir.
Bu konuda ödülleriniz de var.
Sağ olsunlar halkımıza bu teveccüh gösterdikleri için. Çünkü biz işimizi yapıyoruz, işimizi severek yapıyoruz. İnsanların bize güvendiğini, bize buraları emanet ettiğinin bilinci içerisindeyiz. Bu beytülmalı korumak için de elimden gelen mücadeleyi yapıyorum. Her şeyden ötesi Allah korkusuyla çalışıyorum. Çalışmaya da devam edeceğim.
Çok teşekkür ediyorum Adem Bey. Çok keyifli bir sohbetti. Efendim bu haftaki Şehir Şehir Belediyelerde durağımız Alanya Belediyesi'ydi. Tam bir turizm cenneti diyebileceğimiz sahil yapısıyla, turizmdeki atılımlarıyla, eğitimden sağlığa, kültüre ve doğasını korumasıyla da adından söz ettirecek bir belediye gibi. Yerel seçimlere sayılı günler kala duydunuz. Hazırlıklar son süratle devam ediyor diyelim ve Alanya'dan Şehir Şehir Belediyeleri böyle kapatalım. Ben Bestu Uyanık. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.